Mesela hücreler biz ne yaparsak yapalım eskisi kadar fazla enerji üretemiyor yaşlanınca.
Evet.
E, es, hücrelerimiz eskisi kadar fazla enerji üretemediği zaman biz de daha kolay yoruluyoruz. Peki yorgun bir yaşta olmak, düşkün bir yaşta olmak mecburiyetinde miyiz? Değiliz. Ne yapabiliriz? A M P K enzimimizi çoğaltabiliriz. A M P K genimizin düğmesine basabiliriz. Nereye geldik? Epigenetiğe. Genetiğimiz ne olursa olsun, yaşımız ne olursa olsun epigenetik bilimini kullanarak, yani iyi genleri coşturarak biz daha güçlü olabiliriz. Nedir bu A M P K geni? Örnek vereyim.
Nedir A M P K? Evet.
A M P K, adenozin monofosfatla aktif olan protein kinaz. Adenozin monofosfatla aktif olan protein kinaz. Bunu kısaltılmış A M P K. Bizim hepimizde var.
Hepimizde var mı? Var.
Ve hepimizin dört tane temel yaşlanma problemi geni var.
Evet.
Bunlardan iki tanesi fren, iki tanesi gaz. Fren olan genler mTOR genleriyle konuşuruz onda.
Evet.
Ee, yine fren olan genler I G F bir ve insülin genleri. Yani ne kadar çok yüksek I G F bir ve insülin üretirsen, ne kadar çok mTOR grubunu aktive edersen o kadar kötü yaşlanıyorsunuz.
Of, onlara hiç dokunmamamız lazım.
Ama buna karşılık bravo, o düğmeler yerine o düğmeleri susturup bir de öbür tarafta A M P K'yı aktive ederseniz, sirtüinleri aktive ederseniz daha iyi yaşlanıyorsunuz.
Sirtuinleri.
Belki de şansınız yaver giderse biraz daha uzun yaşıyorsunuz. Ama mesele daha iyi yaşlanmak, daha iyi yaşlı birisi olmak.
Tabii.